Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Melih Nimet Bilgin, 11 yaşındayım. Amasya Merzifon Namık Kemal Ortaokulu'nda eğitim görüyorum. İkinci sınıfta Bilsem'de eğitim görmeye hak kazandım. Bu sene Bilsem'deki 3. senem. 6. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim, en çok yapmaktan hoşlandığım şeyler bilgisayar oyunu oynamak, futbol oynamak, bu tür şeyler. Future Coder takımının kaptanıyım.
Ben Hüseyin Selim Kılıç, 12 yaşındayım. Merson Sınav Koleji'nde 7. sınıf öğrencisiyim. 4. sınıfta Bilsem kazandım. 4 senedir bu Bilsem'deyim. Şu an BF2 öğrencisiyim. Genel olarak dışarıda herhangi bir iş yapmaktan hoşlanırım. Future Coders takımının üyesiyim. Dünya çapında kullanılan enerjilerin %80'ini fosil yakıtlar oluşturmaktadır. Bunlar petrol, kömür ve doğalgazdır. Bu yakıtlar kullanıldıkça da çevreye zarar vermektedir. Bu zararlar iklim değişikliğine ve çevre kirlenmelerine yol açmaktadır.
Bu durumun daha kötüye gitmemesi için bir proje tasarladık. Projemizde dünyanın manyetik alanı ile enerji üretmeyi planladık. Bu projeyi dünyamızda sınamak için yeterli imkanlara sahip değiliz. Fakat bu durum için bir prototip tasarladık.
İlk etapta projenin sadece uydu sistemlerinde enerji üretmesini planladık. Tabii ki bu planlar gelecekte yenilenebilir enerji üretmek için kullanılabilir.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim.